Hocam Bilir kanalından herkese merhaba. Bugünkü videomuzda EYT BAĞ-KUR prim gün sayısı düşecek mi, eşitlenecek mi? Bakan Bilgin'den esnaf için düzenleme sinyali, EYT BAĞ-KUR prim gün sayısı son durum 24 Nisan 2023 haberlerini sizlerle paylaşacağım değerli arkadaşlar. Evet, geçelim haberlerimizin detayına. EYT düzenlemesinden faydalanamayan esnaf ve sanatkar BAĞ-KUR prim gün sayısı için yapılacak çalışmaya kilitlendi. 2 milyon 250 bin vatandaşa emeklilik yolunun açıldığı EYT yasasıyla SSK'lılarda 5000-5975 prim günü ve kadınlarda 20, erkeklerde 25 yıl sigortalılık süresi aranırken Bağkur'dan emekli olanların 9000 gün prim ödeyerek emekli olabileceği belirlenmişti. Bağkurluların diğer gruplar ile primin eşitlenmesi için beklentileri devam ederken kısmi emeklilik çalışmaları gündeme gelmişti. Diğer yandan EYT BAĞ-KUR prim gün sayısı düşecek mi sorusunun yanıtına yönelik Bakan Bilgin geçtiğimiz günlerde değerlendirmelerde bulunarak emeklilikte prim günü ödemesinde düzenlemeye ihtiyaç var demişti. Peki EYT BAĞ-KUR prim gün sayısı eşitlenecek mi? İşte EYT BAĞ-KUR priminde son durum. EYT BAĞ-KUR prim gün sayısı son durum son gelişmelerle takip ediliyor. Emeklilik hakkı kazananlara eşit muamele yapılması için beklenti içinde olan esnaf ve sanatkarlar BAĞ-KUR prim gün sayısı için atılacak adımlara odaklandı. Yasaya göre SSK'lı çalışanlar 7200 günden emekliliğe hak kazanırken BAĞ-KUR sigortası olanlar için prim gün şartı 9000 gün olarak belirlendi. Önümüzdeki günlerde emeklilik yaşının özellikle kadınlarda çocuk sayısına göre esnetilmesi, esnafın emekliliği için gerekli prim gün sayısının düşürülmesi gibi yeni adımlar devreye girmesi bekleniyor. Bakan Bilgin yaptığı açıklamada Bağkurlar için prim eşitleme düzenlemesi yapılabileceği sinyalini vermişti. Peki EYT BAĞ-KUR prim gün sayısı düşecek mi? İşte detaylar. EYT BAĞ-KUR prim gün sayısı düşecek mi başlığı altında detaylarımıza bakalım. SSK'lı çalışanlar 7200 günden emekliliğe hak kazanırken BAĞ-KUR sigortası olanlar için prim gün şartı 9000 gün oldu. Sigortasını Bağkur'dan yaptıranlar prim günlerinin SSK ile eşitlenmesi için beklentilerini sürdürüyor. Bakan Bilgin, Bağkurlar için erken emeklilik konusunda çalışmaların yapıldığını duyurmuştu. Mart sonunda Ülke TV canlı yayınında açıklamalarda bulunan Bilgin, Bağkur'dan emekli olanların 9000 gün prim ödeyerek emekli olabildiklerine diğer gruplar ile primin eşitlenmesi taleplerine ilişkin şunları söylemişti.
Bağkurlar kendi işletmelerine sahip olan insanlar. Yani biz öyle tabir ediyoruz. 4B, 4A, 4C diye. 4A'lı yani sigortalı eski sistemde işçi emekçi olanların yanında çalışıyorlar. Bir işverene tabiler. Onların 5000 küsur prim günü ödemesi sosyal devletin uygulaması olarak doğru bir uygulamadır. Ama Bağkur kendi işletmesinde çalışıyor adam. Yanında bazen işçi de çalışıyor.